Kocaeli'de Roman dernekleri, uyuşturucu kullanımına bağlı olarak Roman mahallelerinde meydana gelen asayiş olaylarına ilişkin basın toplantısı düzenledi.
Hepiniz çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ben Deniz.
Ben kendisini tebrik ediyorum. İçimizde bu konuyla alakalı çocukların spor faaliyetiyle ilgili mahallelerde bir takım olumsuz olaylar özellikle
Toplantıya katılan Türkiye Romanlar Konfederasyonu Başkanı Ahmet Çokyaşar, uyuşturucu ile kararlılıkla mücadele edilmesi gerektiğini ifade ederek kimseden korkmadıklarını belirtti. Programa AK Parti Kocaeli Milletvekili adayı Erkan Aksoy, İzmit Roman Dernekleri Konfederasyon Başkanı Ergin Akbulut, Romanlar Konfederasyonu Gençlik Kolları Başkanı Volkan Ersoy, Körfez Romanlar Derneği Bayram Denizci ve basın mensupları katıldı.
ciddi çalışmalar yaptık. Fakat son zamanlarda gördüğümüz odur ki Kocaeli ve Türkiye'nin birçok ilinde maalesef madde savaşına savaş açmışlara bir takım insanlar da savaş açmış durumda. İfademde bir yanlışlık var mı düzeltelim. Madde kullanımına savaş açmış arkadaşlarımıza da savaş açmış birileri var mahallede. Burada çok tehlikeli bir durum var. Roman dernekleri bu milletin, bu çocukların gelişimiyle, gençlerimizin gelişimleriyle alakalı bu mücadeleyi gösteren bizlerin öncelikle hiç kimseden korkumuz falan yok. Bizim çocuklarımızı kim zehirliyorsa, bizim mahallelerimizle alakalı kim yıllardan beri vermiş olduğumuz mücadeleyi kamuoyunda yanlış ifade etmesine sebebiyet veriyorsa bundan sonra bilmelidir ki Roman derneklerinin Türkiye'deki bütün kanaat önderlerimizle birlikte karşılarındayız.